Toplumun ruh sağlığı bozuk yani bayağı. Herkesin terapi alması gerektiğini düşünüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Gerek ekonomik şartlar, gerekse pandemiden sonra insanların psikolojisi bozuldu bence. Bu duruma alışamadılar. O yüzden terapi alıp doğru yolu bulmaları gerektiğini düşünüyorum.
Benim ruh sağlığım hiç iyi değil. Hemen beni hastaneye götür. Acayip derecede bozuk psikoloji.
Neden peki? Niye bozuk?
Neden? Ay ayıpsın. Çok büyük sorunlarım var. Ama bin şükür Allah'ıma. Ne yapalım?
Toplumu nasıl değerlendiriyorsunuz ruh sağlığını?
Ben kendimden sorumluyum. Ben toplumdan sorumlu değilim. Ben bir şey diyemem toplum için.
Ben ekonomiden dolayı olduğunu düşünüyorum. İnsanlar ne hobi edinebiliyor, ne canı istediği hiçbir şey yapamıyor. Bu yüzden içlerinde bir sinir doluyor ve bunları millete göstermeye başlıyorlar sokaktaki. O yüzden toplumsal bir huzursuzluk oluşuyor.
Bence öğrencilerin psikolojisi de çok iyi değil yani. Çok yoruluyoruz. Maddi açıdan özellikle çok sıkıntı çekiyoruz. Toplum da öyle yani. Bence kimse kimseye gülmüyor. Ruh sağlığımız hiç iyi değil yani. Yardımlaşma, komşuluk olsun. Yani arkadaşlar bile birbirine karşı artık böyle çok ön yargılıyız. Yani iyiye gitmiyoruz.
Benimki gayet iyi.
İyi olduğunu.
Vallahi. Ne işim var milletine?
Toplumunki nasıl peki?
O da insanına göre. Bazısınınki iyi, bazısınınki kötü.
Bence hiç iyi değil. Psikolojik olarak filan ülkemiz şu an bitik halde. Ben öyle düşünüyorum. Yani ister ülkenin durumundan olsun, ister maddi açıdan filan olsun ya da kadına şiddetten filan olsun hiç iyi değil diye düşünüyorum.
Toplumun ruh sağlığı bence yani ufak kelimelerle anlatabilecek kadar kolay bir durum değil bence. Çünkü her insanın tek tek ele alınıp, tek tek incelenip, tek tek sorunlarının üzerine gidilmesi gerekiyor. Ve herhangi bir psikoloğa veya herhangi bir psikiyatriste gittiğiniz zaman o kişi sizinle aynı durumu yaşamadığı için yine sizi tam olarak anlamayacak.
Çok iyi değerlendirmiyorum, birazcık bozuk.
Neden peki bozuk olduğunu düşünüyorsunuz?
Ekonomik durumlardan kaynaklanıyor genelde.
Ben de yani iyi değerlendirmiyorum. Şu şartlar altında zaten geçim çok zorlaşmış ve insanlar yani giyimden, bir şey eğlenceden çok daha çok bugünü nasıl geçiririm diye düşünüyor. Böyle bir geçim sıkıntısında insanlar nasıl ruh sağlığı iyi olabilir ki? Sürekli çocuğumu nasıl bugün doyurabilirim, yarın ne yapsam, yarınım nasıl geçecek? Hep bir yani yarınımızı sadece düşünüyoruz ama ileriyi düşünemiyoruz. Çünkü ileriye düşünecek şeyimiz yok bizim, durumumuz yok.
Yani son ekonomik olaylarla birlikte tabii ki mental ve ruh olarak iyi değil, yani iyi değil diye düşünüyorum. Yani benim şahsi görüşüm.
Bir pandemi döneminden çıktı ülke. Herkes aşılandı. Yani yıllarca çalışılıp bir aşının Behçet hastalığı ya da kuduz aşısı 28-30 senede bulunan aşılar bir anda 5-6 ayda bulundu. Millet şimdi patır patır gidiyor. Herkesin dengesi bozuk.
Malum bizim Karadeniz'de güneş yok. Bir de onun etkisi de çok fazla burada. Valla Allah sonumuzu hayretsin diyor.
Gergin insanlar. İnsanlar gergin. Ev kiracısıyla, ev sahibiyle sorunu olan var. Manava gidiyor, sorun var. Markete gidiyor, sorun var. Cebinde 100 lira var. Alamıyor. Alamayınca morali bozuluyor, ruh sağlığı bozuluyor. Bugün geliyorsun 100 lira, yarın gidiyorsun 110 lira, 120 lira, 150 lira. Herkesin ruh sağlığı bozuluyor.
Değerlendiriyorsunuz?
Yani bu şu anda milletin şeyi ruh sağlığı bozuk.
Neden?
Yani hayat şartları mıdır ne diyeyim, ne söyleyeyim ki?
Dolayı bence kötü. Ben nasıl diyeyim? Benimkini sorarsanız yani herkesten kötüdür yani.
Herkes gergin bence. Yani sokakta giderken bile insanlarla bir şey sormuyor, bir şey yani korkuyor insan yani nasıl tepki verir diye. Şiddetler çoğaldı. Yani inşallah düzelir diyorum yani. Bakacağız.
Teşekkür ederim.
2023 diyorum sadece.
Nasıl?
Ruh sağlığını hiç güzel değerlendiremiyorum.
Hı hı.
Çok bozuktu ruh sağlığı.
Neden?
Hani milletin davranışları, her şey, her yerde mesela.
Hı hı. Neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz peki?
Ekonomik sıkıntılar. Bir evde mesela bir şey alıyorsun, bir kilo bir şey alıyorsun da ikinciyi alamıyorsun da. Ya ben evde iki kişiyim, üç kişiyim mesela. İnan birini alsam ikinciyi alamıyorum.
Toplumun ruh sağlığına bakacak olursak insanların sayısının artması, insanların sürekli ihtiyaçlarının artması, sürekli olan zorunluluk durumları, kölelik durumları, köleden kastım şu, bağlılık, insanları bağlayan şeyler. Bu başka bir insana da olabilir, herhangi bir şeye de olabilir. Her şeye bağımlıyız çünkü. Bunlar arttıkça insanların ruh sağlığının normal olmasını bekleyemezsin. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Benim terimimce, tanımımca insanın içinde bir kandil vardır. O kandil yanmaya devam ettiği sürece gözlerine yansır. O kandilden kastım yürektir. Yürek gözüyle bakmaktır. Onunla bakmadığın sürece hiçbir şekilde senin için doğruyu da bulamazsın. Ruhunun sorununu da gideremezsin. Ama o sönmeye devam ettiği sürece, ki çoğu kişi için de geçerli bu, o kandil sönmeye devam ediyor. Söndükçe kimse onu aydınlatmadığı için o orada da karanlıkta kalıyor ve kendisini kapana kıstırıyor. Bu yüzden insanlar kendine yönelsin.